Maji de 3 boyutlu düzende enerji akışını sağlamanın ve enerji manipülasyonu konusunun önemli bir ayağı. Enerji manipülasyonu diyorum bak. Bu matrikslerde çok fazla enerji manipülasyonu var biliyorsunuz. Her şey muallak kader bunun üstüne kurulu. Genellikle de üst boyutlardakiler alt boyuttaki can bulanları tohumlayıp geliştirip sonra da hasat ederken bu enerji manipülasyonunu kullanıyorlar. Bu bilgi Kadim Mısır'da da var. Zaten Atlantis kökenli olduğu için Kadim Mısır, onun bir kolonisi olduğu için dördüncü boyuta ait çok fazla bilgiye sahip. Bazen de biz insanlar birbirimize enerji manipülasyonu çok sık gönderiyoruz. Bunu çoğunuz biliyorsunuz ne demek istediğimi. Nazar gibi. Bu maji olayı da bu şekilde oluşuyor aslında. Ve dua ederken de aslında biz bir şekilde dileğimizin oluşması için bir enerji manipülasyonu yaratıyoruz. Odaklanmanız gerekiyor yaptığınız işe. Kolay değil tabii. O yüzden acı gibi tetikleyici olaylar var. Bunlar olduğu zaman siz yaratımını istediğiniz bir olayı daha hızlı gerçekleştiriyorsunuz. Yani en dibe vurmadan tepeye çıkılmıyor denilen olay bu. Ya da her kara gecenin sonunda bir güneş doğar gibi bir tetikleme meydana getiriyorsunuz.